Saldırıyı kınıyoruz. Sayın Dilber arkadaşımıza, Dilber ablamıza geçmiş olsun dileklerimizi, bütün aileye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umudumuz bu yaşam mücadelesini kazanması. Ama biliyoruz ki Dilber Alınak'ın yaşadığı ilk değil ve eğer bu şiddetin önüne geçilmezse, bu şiddete karşı tedbir alınmazsa, bu şiddete karşı gerçekten etkili bir yöntem uygulanmazsa bu gittikçe yayılacak, gittikçe genişleyecek. Bu ülkede yaşayan kadınlar olarak kendi yaşam alanlarımızda Digor gibi aslında yurtseverliğin, Digor gibi parti değerlerinin olduğu bir yerde bile sokakta yaşam tehdidi yaşıyorsak herkesin şapkayı önüne koyması gerekiyor. Evet, biz kadınların bu ülkede yaşam güvenliği yok. Hiçbir güvenliğimiz yok. Yaşam güvenliğimiz, hayatımız tehdit altında. Ve bu tehdidi yapan da bizzat hükümetin kendisidir. Bizzat sistemin kendisidir. Erkek egemen anlayışın kendisidir. Ve bu anlayışa karşı kadınlar olarak başta ve tabii ki parti olarak da bugüne kadar mücadele ettik. Bundan sonra da mücadele etmeye devam ediyoruz. Az önce eski Şırnak Milletvekilimiz Sayın Mahmut Alınak'la da görüştük. Kendisinden sürece dair de bilgileri aldık. Şunu ifade etti, bunun altını çizmek istiyoruz. Bütün kadın katilleri, kadına karşı şiddete karış, karışanlar yakalandıklarında kendilerini deli muamelesi, deli e, yaftası yapıştırmaya, bir şekilde sanki akli dengesi yerinde değilmiş gibi bir fotoğraf çizerek adli süreçten kaçmaya çalışıyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Bir dönem A K P'den belediye başkan aday adaylığı başvurusu yapan bir e, A K P ile temelden iltisaklı, ilişkili olan kişilerin özellikle kadına yönelik suçlarda öne çıkmasının da bir tesadüf olduğunu düşünmüyoruz. Bugün bizzat şiddet A K P'den kaynağını alıyor ve A K P'nin yöneticilerinin de içinde olduğu grubun kendisi kadına yönelik şiddette birebir fail pozisyondalar. Onun için bu sürecin peşini bırakmayacağız. Biz bu sürecin adli, hukuki ve her türlü sürecinde Alınak ailesinin de Dilber e, ablanın da yanında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bunun üzerine kesinlikle örtemeyecekler. Herkes yaptığı şiddetin hesabını verinceye kadar bu ülkede kadına yönelik şiddet bir suç olmaktan, bir eylem olmaktan dolayı en ağır cezayı alıncaya kadar mücadelemiz devam edecek. Ben bir kez daha geldiğiniz için teşekkür